Şevkat'in bu kadarına dayanmasını hiç beklemiyordum. Bak bunu da atlattı.
Bakalım bu akşam atlatabilecek mi?
Ne var ki bu akşam?
Beşiktaş'ın maçı var ama bizim evde misafir var.
Kim geliyor ki?
Ona daha karar vermedim. Ama aklıma biri geldi. Alo, e, Gülper abla, Esin ben, merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim Esin.
Ben sizi bu akşam yemeğe davet etmek istiyorum. Zaten ne zamandır aklımızdaydı bizim Şevkat'le sizi davet etmek istiyorduk. Gelirseniz çok mutlu oluruz.
Tabii seve seve geliriz.
E, tamam o zaman bu akşam bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bakalım Şevkat Beşiktaş maçını izlemeden durabilecek mi?
Ay Esin çok acımasızsın gerçekten de. Yani bu kadarı da çok fazla.
Göreceğiz onu. Fazla mı az mı?
Alo. Ha Şemuz abi. Ee, ben akşam maça geliyorum abi. Benim yerimi ayır, tamam. En öndeki, en önde, en önde. Tamam. Ha şey, e, bu arada bu, bu geçen hafta habire hakeme sahip söven bir herif vardı. O herif alma abi, o herif gelmez. Vallahi bak alırsan ben döve döve atarım dışarı, haberin olsun ha. Tamam. Ha bir de bu e, şey vardı. E, şu sürekli Beşiktaş atağa kalktığında böyle falan diyen gıcık bir herif vardı. O herifi de alma abi ya. Yani alıyorsan da en arkaya bir yere oturt. Vallahi sinirimi bozuyor ya. Tamam. Ha bir de e, bu abi gözle görünür bir yere şöyle müessesemizde çay karıştırma süresi maksimum beş saniyedir yaz ya. Vallahi bizimkileri ağzı açık ayran budalası gibi öyle dalıyorlar maça şıngır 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 beş dakika çay karıştırıyorlar ya. Tamam. Tamam sağ olasın abi. Tamam Şemuz abi. Tamam abi. Baş üstüne. Eyvallah. Tamam. Ay. Efendim.
Geleyim mi?
Gel.
Akşam misafirlerimiz var.
Ne misafiri ya?
Yemeğe misafir davet ettim.
İyi de akşam Beşiktaş'ın maçı var.
Ya işte hani biz evlilik provası yapıyoruz ya. Böyle evli çiftler misafirliğe giderler, evlerinde misafir ağırlarlar.
Ama Beşiktaş'ın da maçı var ya.
Ee?
İşte maç işte. İşte ya. Maç var.
İyi de yani bu evlilik provasını sen çok istedin.
Ha tamam doğru ben istemiştim falan da ya. Maç.
İyi tamam o zaman maç var, misafir falan gelmesin diyorsan biz şu anda vazgeçelim bu evlilik provası işinden.
Ya of, tamam. Allah Allah ya. Tamam. Ne bak o zaman tamam. Ama sen de iyi bir ev hanımı olaraktan yemekleri ellerinde kendin yapacaksın.
Peki tabii ben yapacağım. Hatta şimdi markete gidiyorum, yemek bir şeyler alacağım.
Yok. Marketten olmaz. Bak bugün pazar kuruluyor. Gideceksin pazarda en ucuzlarını, en tazelerini seçeceksin. Pazardan alacaksın.
İyi de bir sürü yemek yapacağım. Onlar öyle yetişmez ki. Ben bu seferlik marketten alayım, bir dahakine pazara giderim.
Ha, o zaman ben de bu seferlik maç izleyeyim. Ben de bu seferlik ben de maç izleyeyim o zaman öyle yapalım.
Pazara gidiyorum.
Ama en ucuzunu alacaksın.
En ucuzunu.
Ya ben nereden girdim bu işe? Aa! Lan nereden çıktı bu evlilik evcilik oyunu ya? Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.